Olağanüstü yönetim usullerine. Olağanüstü yönetim usulleri diyorduk önceden ama artık şimdi olağanüstü yönetim usulü diyoruz. Bir tane kaldı çünkü sıkı yönetim kaldırıldı sevgili dostlar. Önceden iki tane olağanüstü yönetim usulü var diyorduk. Bir olağanüstü hal, iki sıkı yönetim diyorduk. iki bin on yedi Anayasa değişikliğiyle sıkı yönetim kaldırıldı sevgili dostlar. Sadece olağanüstü yönetim usulü olarak olağanüstü hal kaldı diyoruz sevgili dostlar. Sıkı yönetimi ismen kaldırdılar aslında sevgili dostlar ama sıkı yönetim ilan şartlarını, efendim işte sıkı yönetimle ilgili kuralların bir kısmını kes yapıştır yöntemiyle olağanüstü halin altına eklediler aslında. Ama sıkı yönetim diye bir yönetim usulü artık olağanüstü yönetim usulü yok. Efendim işte T B M M'nin görevleriyle Cumhurbaşkanı'nın görevlerinden iki tanesini çok karıştırıyoruz demiştik ya, o işte iki görevden birisi de bu olağanüstü hal ilanıyla ilgili sevgili dostlar. Olağanüstü hal ilan etme yetkisi Cumhurbaşkanı'na aittir diyoruz, altını çiziyoruz. Önceden, önceden iki bin on yedi değişikliği öncesi Bakan, e, Cumhurbaşkanı Başkanlığında toplanan Bakanlar Kurulu tarafından ilan edilir diyorduk. O hüküm kaldırıldı artık. Olağanüstü hal ilan etme yetkisi Cumhurbaşkanı'na aittir. Peki T B M M ne iş yapar efendim burada? T B M M de olağanüstü hali kaldırabilir. Süresini kısaltabilir, süresini uzatabilir diyoruz sevgili dostlar. T B M M olağanüstü hali onaylayabilir. Onaylayabildiği gibi kaldırabilir. Süresini kısaltabilir veya süresini uzatabilir. Bakın T B M M'nin dört tane yetkisi var. Cumhurbaşkanı ilan ediyor. T B M M evet tamam onaylayabilir. Hayır olmadı diyebilir, kaldırabilir yani. Süresini kısaltabilir veya süresini kısaltabilir diyoruz. Peki süresi ne? Cumhurbaşkanı diyor yurdun bir veya birden fazla bölgesinde ya da tamamında süresi altı ayı geçmemek üzere olağanüstü hal ilan edebilir sevgili dostlar. Cumhurbaşkanı olağanüstü hali ilan ettiğinde ilk seferdeki süresi altı ay imiş sevgili dostlar. altı ayı geçmemek üzere OHAL ilan edebilir ki bu senenin iki bin yirminin sorusu da buydu, size altı ayı sordular sevgili dostlar. En fazla Cumhurbaşkanı en fazla ne kadar OHAL ilan edebilir diye sordular. Süresi altı ay. Yurdun bir veya birden fazla bölgesinde ya da tamamında diyor altı ay geçmemek üzere olağanüstü. Bu ilk ilan ettiğindeki en fazla süre altı ay sürecek diye kural yok sevgili dostlar. O süre ne kadar belli değil. Herhangi bir sınır konulmamış. Ne kadar süreci yani ilan edildi. on yıl boyunca uzatıla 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 on yıl devam edebilir mi? Edebilir. Orada bir süre sınırı yok. Ona dikkat edin. Efendim ama ilk ilan ettiğinde süre sınırı koymuş. O da altı ayı geçmemek üzere diyor. Efendim peki hangi durumlarda olağanüstü hal ilan edilecek? Olağanüstü hal ilan sebepleri neler? Diyor ki bir, savaş hali, savaşı gerektirecek durumun baş göstermesi. Bunların hepsi sıkı yönetim ilan sebebiydi sevgili dostlar. İşte dedim ya kes yapıştır yaptılar diye. E, sıkı yönetim ilan sebebini, e, sıkı yönetimi kaldırınca ilan sebeplerini de olağanüstü halin altına eklemiş oldular aslında.
Savaş hali, savaşı gerektirecek durumun baş göstermesi, seferberlik, ayaklanma, vatan ve cumhuriyete karşı kuvvetli ve eylemli bir kalkışma, ülkenin ve milletin bölünmezliğini içten veya dıştan tehlikeye düşüren şiddet hareketlerinin yaygınlaşması, anayasal düzeni veya temel hak ve hürriyetleri ortadan kaldırmaya yönelik yaygın şiddet hareketlerinin ortaya çıkması der. Efendim, e, şiddet olayları nedeniyle kamu düzeninin ciddi şekilde bozulması, bir de tabii afet, tehlikeli salgın hastalık ya da ağır ekonomik bunalım hallerinde olağanüstü hal ilan edilir der sevgili dostlar. Bunlar OHAL ilan sebepleri. Bu sebeplerden size hiç soru gelmedi ama gelebilir. Diğer sınavlarda sormuşlar. Hakimlik ve kaymakamlıkta sormuşlar. Size de gelebilir sevgili dostlar. OHAL ilan sebeplerine dikkat edin. Sizde genelde kim ilan eder sormuş, süresi sormuş, de sonuçlarıyla ilgili e, sonuçlarıyla ilgili hangisi doğrudur, yanlıştır diye soru gelmiş. Bunlar OHAL ilan sebepleri. İşte Cumhurbaşkanı bu sebeplerden birinden dolayı yurdun bir veya birden fazla bölgesinde ya da tamamında süresi altı ayı geçmemek üzere OHAL ilan edebilirmiş. OHAL ilan kararı verildiği günden resmi gazetede yayımlanır ve aynı gün T B M M onayına sunulur der sevgili dostlar. T B M M onayına sunuluyor. Bakın dedik yani T B M M onaylayabilir, kaldırabilir diye işte buradan dolayı onaylar diyoruz. T B M M tatilde ise derhal toplantıya çağrılır demiş. T B M M gerekli gördüğü takdirde o hali, o halin süresini kısalta, kısaltabilir, uzatabilir veya o hali kaldırabilir diyoruz. Bakın T B M M'nin OHAL'le ilgili dört görevi tekrar diyoruz. Onaylayabilir, kaldırabilir, süresini uzatabilir veya süresini kısaltabilir. T B M M'nin OHAL'le ilgili görev ve yetkileri bu. Peki T B M M ne kadar süreyle uzatabilir sevgili dostlar? O da soru olarak gelmiş. Uzatabilir diyor ya, buradaki süremiz nedir? Birazdan geçecek o da.
Üç ay.
üç ayı geçmemek üzere mi diyor yoksa dört ay mı diyor?
Yok, üç ay geçmeyecek. Yani sınır üç ay.
dört ay diyelim biz ona Nursema, dörtte anlaşalım. Her seferinde dört ayı geçmemek üzere. En fazla dört ay diyor. Bakın dört ay dört ay uzatacak diye kural yok. Hatırlarsanız işte bu on beş Temmuz'dan sonra OHAL ilan edilmişti efendim. Ee, T B M M her seferinde üç ay üç ay uzatmıştı. yedi kere uzattı. Bir de ilan edilmişti. Toplam yirmi dört ay OHAL olmuştu. Daha yakın tarihte hatırlarsınız. Efendim işte orada üç ay üç ay uzatmıştı. Olabilir. bir ay bir ay da uzatabilir. iki ay iki ayda, üç ay üç ayda ama en fazla diyor dört ayı geçmemek üzere. Buradaki maksimum süremiz dört ay. Dikkat edin. Sizde gelmemiş ama diğer sınavlarda bunu da dört ayda sormuşlar sevgili dostlar. Efendim savaş hallerinde bu dört aylık süre aranmaz der. Olağanüstü hallerde vatandaşlar için getirilecek para, mal, çalışma yükümlülükleriyle efendim temel hak ve hürriyetleri de sınırlama yapılabilir der. Bunların da nasıl olacağı kanunla düzenlenir demiş sevgili dostlar. Efendim OHAL ilan edilirse Ne oluyor efendim? Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, OHAL Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarılabiliyor. Onu da daha önce görmüştük. OHAL Cumhurbaşkanlığı kararnameleri efendim e, temel haklardan, çekirdek haklar dışında bütün alanlarda düzenleme yapabiliyor demiştik. Bunlara kanun hükmündedir diyordu. Bakın sevgili dostlar işte burada geçiyor. Kanun hükmündeki bu kararnameler OHAL C B K'larını kastediyor. Kanun hükmündeki bu kararnameler resmi gazetede yayınlanır ve aynı gün meclis onayına sunulur diyor. Savaş ve mücbir sebeplerle T B M M'nin toplanamaması hariç olmak üzere olağanüstü hal sırasında çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleri üç ay içinde T B M M'de görüşülür ve karara bağlanır. Şimdi normalde C B K'lara demiştik ki bunlar meclisten çıkarılırken Cumhurbaşkanı yetki kanunu almaz. Her ikisi için de geçerli. Evet, çıkardıktan sonra da meclis onayına sunulmaz demiştik. Normal C B K'lar için böyle. Ama OHAL C B K'larına kanun hükmünde dediği için bakın efendim işte üç ay içerisinde T B M M'de görüşülür ve karara bağlanır diyor. Aksi takdirde eğer T B M M'de görüşülüp karara bağlanmazsa kendiliğinden yürürlükten kalkar diyor. Bunlar OHAL C B K'larının kanun hükmünde e, şeklinde belirtildiği için yapılması gereken işlemler sevgili dostlar. Bunlar OHAL C B K'ları kanun hükmündedir. Aynı gün resmi, resmi gazete yayınlandığı gün T B M M'ye sunulur. T B M M'de üç ay içerisinde görüşülür ve karara bağlanır. Aksi takdirde kendiliğinden yürürlükten kalkar diyor sevgili dostlar. Efendim şimdi o halde ne oluyor? O halin ne gibi sonuçları var? Şöyle bir toparlayalım. Yazdı az önce ama şunları şöyle tek tek maddede bir sıralayalım. Bir, diyor ki vatandaşlar için para, mal, çalışma yükümlülüğü getirilebilir. İki, temel hak ve hürriyetlerin kullanılması geçici olarak durdurulabilir. Üçüncüsü de olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarılabilir diyor sevgili dostlar. Çekirdek hakları haricinde dedik bütün haklarda düzenleme yapılabilir. OHAL ilanının sonuçları da bu sevgili dostlar. Vatandaşlar için para, mal, çalışma yükümlülüğü. Şimdi idare hukuku görmüşseniz eğer daha önce bilirsiniz sevgili dostlar. Olağanüstü hallerde taşınır malların mülkiyetinin devlete geçmesi. Mesela mallar için e, yükümlülük getirilir diyor ya. Onun bir adı var biliyor musunuz? Olağanüstü dönemlerde taşınır mallarının mülkiyetinin devlete geçmesine bir şey diyeceğiz. Kamu malları konusunda göreceğiz. İdarenin mal edinme yöntemlerinden birisidir. Eğer idare hukuku görmüşseniz hatırlarsınız.
Kamulaştırma mı?
Değil, diğeri kamulaştırmayla birlikte göreceğiz ama kamulaştırma dışındaki diğer bir mal edinme usulü.
Devletleştirme.
Diğeri
Özelleştirme.
Yerleştirme.
değil.
Hocam diğeri diğeri ne?
Beş tane idarenin mal edilme usulleri var diyeceğiz. Kamulaştırma, devletleştirme, üçüncüsü saydığımız istimval diyeceğiz ona sevgili dostlar. Daha önce görmüşseniz idari hukuku hatırlamışsınızdır.
Hmm.
İstimval diyeceğiz. Olağanüstü dönemlerde taşınır mallarının mülkiyetinin devlete geçmesi. İşte haberlerde falan duyarsınız. dört çarpı dört olanlar yandı, seferberlik zamanında el konulacak diye. Sadece dört çarpı dört değil ki. Bütün taşınır mallara olağanüstü dönemde mesela el koyabilir. Ona da istimval diyeceğiz. Onu orada göreceğiz gibi. Efendim şimdi son küçük bir konumuz kaldı. Başkomutanlık, iki tane slaytımız, onu da görelim. Öyle ara verelim. Vaktimiz geldi geçiyor farkındayım ama bölmeyelim. Efendim başkomutanlık kimdir? Sevgili dostlar, başkomutanlık kimdedir diye sorduğumda sınıfta aldığım cevap ısrarla Cumhurbaşkanı oluyor. Sevgili dostlar, başkomutanlık Cumhurbaşkanlığında değildir. Kimdedir? Bakın ne diyor? Başkomutanlık T B M M'nin manevi varlığından ayrılamaz diyor. Cumhurbaşkanı tarafından temsil olunur diyor. Başkomutanlık Cumhurbaşkanlığında değildir. Lütfen dikkat edin. Az önce Cumhurbaşkanı'nın görevi yetkilerini sayarken biraz sonra buraya döneceğim demiştim. Ne diyordu? T B M M adına başkomutanlığı temsil etmek diyordu. Başkomutan Cumhurbaşkanı'dır demiyor ki anayasada. Başkomutan Cumhurbaşkanı değil ki T B M M'nin şahsı manevisindedir diyoruz başkomutanlık. Yani manevi varlığında. E T B M M gerçek kişi olmadığı için başkomutanlığı yapamayacak, haliyle Cumhurbaşkanı temsil eder diyor. Hatırlayın tarih bilgilerinizden sevgili dostlar, Kurtuluş Savaşı döneminde başkomutanlık Mustafa Kemal'e verildi diyor kitaplarda hep. Efendim kimdeydi ki Mustafa Kemal'e verilmiş başkomutanlık? İşte o dönemde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeymiş sevgili dostlar. O dönemde de işte üç aylığına Mustafa Kemal'e veriyorlar. Daha sonra süreyi uzatıyorlar biliyorsunuz. Bakın o dönemde de yine T B M M'nin şahsı manevisindedir. Dolayısıyla başkomutan Cumhurbaşkanı'dır derken biraz dikkatli olun. Anayasaya göre biraz hüküm farklı sevgili dostlar. Başkomutanlık T B M M'nin şahsı manevisinden ayrılamaz ve Cumhurbaşkanı tarafından temsil olunur der anayasada. Efendim milli güvenliğin sağlanmasından ve silahlı kuvvetlerin yurt savunmasına hazırlanmasından T B M M'ye karşı Cumhurbaşkanı sorumludur demiş. Burada da iki bin on yedi anayasa değişikliği dediği Bakanlar Kurulu sorumludur diyordu. Bakanlar Kurulu yerine Cumhurbaşkanı'nı getirdiler burada sevgili dostlar. Efendim peki savaş döneminde başkomutanlığı efendim kim yapıyor? Savaş döneminde başkomutanlığı e, Genelkurmay Başkanı yapıyor. Genelkurmay Başkanı'nı kim atıyor? Cumhurbaşkanı. Önceden iki bin on yedi değişikliği öncesi Bakanlar Kurulu'nun teklifi üzerine Cumhurbaşkanı tarafından atanır diyordu. O hükümde kaldı. Artık Cumhurbaşkanı tek başına atıyor Genelkurmay Başkanı. Peki Genelkurmay Başkanlığı kime bağlıdır diye sorsam cevabınız ne olur? Genelkurmay Başkanlığı.
Kime bağlıdır?
Hocam İçişleri Bakanlığı'na bağlı değil mi?
İçişleri Bakanlığı mı, Cumhurbaşkanı mı, Milli Savunma Bakanlığı mı? Önceden sevgili dostlar Başbakanlığa bağlıydı. Başbakanlığı kaldırdılar, Cumhurbaşkanlığına bağladılar. Ama daha sonra bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle önce Cumhurbaşkanlığına bağladılar ama daha sonra dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Genelkurmay Başkanlığı'nı Milli Savunma Bakanlığı'na bağladılar sevgili dostlar. Artık Genelkurmay Başkanlığı Milli Savunma Bakanlığı'na bağlıdır diyoruz sevgili dostlar. Lütfen bunu özellikle not alın, yanına işaret koyun. Kesinlikle sorulacak sorulardan birisi de budur. Doğrudan da gelir, dolaylı da gelir. Milli Savunma Bakanlığı'na bağlıdır diyoruz. Genelkurmay Başkanlığı da, Genelkurmay Başkanı da Milli Savunma Bakanı'na karşı sorumludur diyoruz sevgili dostlar. Dikkat edin, onu da not olarak yazalım. Genelkurmay Başkanı Milli Savunma Bakanı'na karşı sorumludur diyoruz. Bu kadar. Yürütme ile ilgili söyleyeceğimiz hususlar bu kadar. Yürütmenin hepsini görmedik. yüz yirmi üçüncü maddeye kadarki kısmını gördük şu anda. Çünkü yüz yirmi üçüncü maddeden sonrası idare başlığıdır. Onu idare hukukunda göreceğiz sevgili dostlar. Efendim oraya kadar gelmiş olduk şimdi. Genelkurmay Başkanı'na, Milli Savunma Bakanı'na karşı sorumlu diyoruz. Var mı sorumuz sevgili dostlar? Bu kadar yürütmeyi bitirdik. Yargıya geçeceğiz.